Ömer'in söylemiş olduğu bu söz lügattaki manasıdır, yenilik manasıdır. Yoksa Hazreti Ömer şeriattaki manayı kastedip de buna güzel bir bidat ne yapmıyor? Güzel bir bidat demiyor. Aynısını arkadaşlar İmam Şatibi İ'tisam'da söylüyor. Bidat meselesinden bahsederken iki kısım bidat var mıdır diye Hazreti Ömer'in bu sözünü alaraktan Hazreti Ömer'in kastetmiş olduğu buradaki lügat manasıdır diyor. Yani bu ne güzel bir yeniliktir. Yoksa şeriattaki olan bidat-ı hasene manasında Hazreti Ömer bunu söylemiyor diyor. Kim de bunu söylerse diyor eğer, bu Hazreti Ömer'in sözünü tahrif etmektir diyor. Aynı şekilde arkadaşlar İbn Recep el-Hanbeli Ulumul Hikem'de biliyorsunuz İmam Nevevi'nin 40 hadisine bazı hadisler de ekleyerekten bir şerh yazmıştır. Ve İslam aleminde en kabul görmüş şerhlerden bir tanesidir. O da burada Hazreti Ömer'in ve seleften gelen bu manadaki sözlerin lügat manasında olduğunu ne yapıyor? Söylüyor. Yani bu yenilik manasında olduğunu, yoksa din alanındaki yenilik olmadığını alimlerimiz bize ne yapıyorlar arkadaşlar? Alimlerimiz bize söylüyorlar. Ve biliyorsunuz arkadaşlar Peygamber aleyhissalatu vesselam bize ayrıyeten o meşhur hadisinde, Erbad İbn Sariye'nin hadisinde ihtilafların olacağını haber verdikten sonra bize çözümü ne olarak göstermişti? İlk dersimizde anlattığımız gibi Peygamber aleyhissalatü vesselam bize çözümü anlatırken فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ خُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ عَدُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِزِ. Sizin üzerinize o ihtilaflar anında benim sünnetim ve benim raşid olan halifelerimin sünneti vardır. Onlara azı dişlerinizle yapışınız diyordu Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ki ittifakla sadece kindar rafiziler haricinde bütün Müslümanlar Hazreti Ömer'in raşid halifelerden olduğunu ne yapıyor? Bize bütün ulema Hazreti Ömer'in raşid halifelerden olduğunu bize söylüyor. O zaman zaten Hazreti Ömer'in yapmış olduğu bu fiil bidat değildir ilk başta. Peygamber aleyhissalatü vesselam yapmıştır. Farz kılınma korkusuyla ne yapmıştır? Terk etmiştir. Peygamber aleyhissalatü vesselam vefat edince vahiy kesildiğine göre farz kılınma korkusu kalkmıştır. Ve Hazreti Ömer ve Müslümanlar bu amele ne yapmışlardır arkadaşlar? Devam etmişlerdir. Ve toplu namazlarda cemaatle namaz kılmak İslam'ın emri olduğundan dolayı Müslümanlar ne yapmışlardır arkadaşlar? Bir camide fırka fırka halinde değil de toplu halde bu namazı eda etmişlerdir. Ve alimlerin bu konudaki görüşünü ne yaptık arkadaşlar? Ve alimlerin bu konudaki, yani Hazreti Ömer'in sözüne yapmış oldukları yorumları da İbn Kesir'in, İbn Ömer'in, İbn Kesir'in, İbn Recep'in ve aynı zamanda İmam Şatibi'nin görüşlerini de bu şekilde aktarmış olduk. Ta ki anlaşılsın ki bidat ehlinin yapışmış olduğu gibi Hazreti Ömer'in sözünde bidat-ı hasene dedikleri şeye hiçbir şekilde delil yoktur. Bilakis Hazreti Ömer'in kastetmiş olduğu nedir arkadaşlar? Hazreti Ömer'in kastetmiş olduğu lügat manasındaki bidattır. Yine arkadaşlar bidat ehlinin en çok yapışmış olduğu delillerden bir tanesi de Kullu bid'atin dalale demiş olduğumuz hadiste bütün bidatler sapıklıktır diyoruz. Öyle değil mi? Bunlar diyorlar ki buradaki bütün bidatlerden kasıt her bidat değildir. Neden? Çünkü diyorlar bir ayette Allah subhanahu ve teala diyor ki tudemmiru kulle şeyin bi emri rabbiha. O rüzgar ne yapar? Her şeyi yerle bir eder. Her şeyi yıkar. Rabbinin emriyle her şeyi yıkar diyorlar bidat ehli. Oysa biz biliyoruz ki bu kavim helak olduğu zaman rüzgar her şeyi yıkmamıştı. Mesela gökyüzünü yıkmadı. Yeryüzünü yerden kaldırmadı. O zaman diyorlar kul lafzı, yani her şey lafzı şeriatta geldiği zaman demek ki bundan kasıt her zaman tüm manasında olmayabiliyor. Yani akılla veya bazı şeylerle bunun umumunu ne yapabiliriz? Umumiyetini, genelliğini özelleştirebiliriz. Hususiyet verebiliriz diyorlar. Tabi arkadaşlar biz böyle demiyoruz. Biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki birinci olaraktan İmam Taberi'nin tefsirinde dediği gibi Rabbinin yıkmasını emrettiği her şeyi yıktı diyoruz. Allah subhanehu ve teala onu her şeyi yık dediği her şeyi yıktı, yerle bir etti. Fakat Allah ona gökyüzünü ve diğer bazı şeyleri yıkma dediğinden dolayı rüzgar onu ne yapmamıştı? Onları yıkmamıştı. O zaman bizim buradaki kullu bid'atine de baktığımız zaman kastın ne olduğunu anlamak için yani tüm bidatler midir yoksa bazı bidatler bundan müstesna mıdır diye bakacak olursak arkadaşlar Peygamber aleyhissalatü vesselamın sözüne ve sahabenin anlayışına bakmamız lazım. Ki peygamberin sözünü ve sahabenin anlayışını anlattığımız zaman geçen derste ve bu dersin daha başında zikrettiğimiz zaman görüyorduk ki sahabenin yanında ve Resulullah'ın yanında böyle bir anlayış yoktu. Bilakis her yapılan şey yenilik din alanında onların yanında neydi arkadaşlar? Onların yanında bidatti diyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar bunların çok acip bir, çok acayip veyahut da diyelim bir delilleri var. O da Kur'an-ı Kerim'de Allah ehli kitaptan bahsederken Hadid suresinde diyor ki ruhbaniyeten ibteda'uha ma ketebnaha aleyhim illa ibtiga'a ridvanillah fema ra'avha hakka riayetiha. Allah subhanahu ve teala diyor onlar bir ruhbaniyet çıkardılar. Bidat bir bidat çıkardılar ortaya. Yani bu ibadetleri, ondan sonra dünyadan el ayak çekmeleri bir ruhbanlık müessesesi oluşturdular. Biz bunu onlara yazmamıştık diyor Allah subhanahu ve teala. Fakat onlar bunu ne için yaptılar? Bir tefsire göre Allah'ın rızasını kazanmak için yaptılar diyor Allah subhanahu ve teala. Ve hakkını da vermediler diyor Allah. Ve hakkını da veremediler. Yani kendi nefislerinden çıkarmış oldukları bu müessesenin bizim onlara emretmemiş olduğumuz ruhbaniyetin hakkını da vermediler. Çünkü biz onlara yazmamıştık. Onlar sırf Allah'a yaklaşabilmek için kendileri çıkardılar ve bunun da hakkını veremediler. Buradan nasıl oluyorsa arkadaşlar, nasıl oluyorsa bidat ehli yeni bir bidat çıkarılabileceğine ne yapıyorlar? Delil alıyorlar. Şimdi biz bu ayet hakkında biraz konuşalım ta ki konu açıklığa kavuşsun.
Birinci olarak arkadaşlar bu ayette Allah subhanehu ve teala kesinlikle bidatı övmüyor. Kesinlikle çıkarmış oldukları ruhbanlık dediğimiz müesseseyi Allah subhanehu ve teala kesinlikle övmüyor dikkat ederseniz. Bilakis Allah subhanehu ve teala onları yeriyor. Bunun hakkını da veremediler diyor Allah subhanehu ve teala. Ve Allah'ın orada belirtmek istediği bunlar bu ameli Allah'a yaklaşmak için yaptılar diyor. Ki zaten biz daha önce de demiştik. Yeryüzünde hiçbir bidat yoktur ki sahibi bu bidatla Allah'a yaklaşmak ister. Öyle değil mi? Yani hiç kimse bidat yaparaktan Allah'tan uzaklaşmak ister mi? Kimsenin böyle bir niyeti olamaz. Her bidat yenilik çıkaran insan bununla Allah'a yaklaştığını ne yapar? Allah'a yaklaştığını zanneder. Peki şimdi belki burada biri bize der bu ayette. Der tamam. Allah onlar hakkını veremediklerinden dolayı onları yeriyor. O zaman demek ki biri yeni bir şey çıkarırsa ve bunun hakkını verirse Allah subhanehu ve teala onu yermez derse biz deriz ki biz burada da Peygamber aleyhissalatü vesselamın sözüne bakarız. La ruhbaniyete fil İslam. İslam'da ruhbaniyet yoktur diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. İslam'da ruhbaniyet yoktur diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Eğer gerçekten çıkarmış oldukları bu ruhbaniyet Allah'ın hoşuna gitmiş olsaydı Allah subhanehu ve teala ne yapmayacaktı arkadaşlar? Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu inkar etmeyecekti. İslam'da ruhbaniyet yoktur demeyecekti. Ve yine arkadaşlar burada biz şöyle bir şey söylüyoruz. Velev ki diyelim Allah subhanehu ve teala bu bidatı ikrar etmiş dahi olsa, bakın ikrar etmiş dahi olsa ki etmemiştir, velev bidat ehlinin görüşüne göre konuşuyoruz. Bu Kur'an-ı Kerim'le sabittir. Öyle değil mi? Bu Peygamber aleyhissalatü vesselam vefat ettikten sonra Kur'an-ı Kerim'in inmesi gibi bir şey söz konusu değildir. O zaman kimse bunun Allah'ın hoşuna gidip gitmeyeceğini bilemez. Hiç kimse bunun Allah'ın hoşuna gidip gitmeyeceğini bilemez ve böyle bir şey de ne olamaz arkadaşlar? Böyle bir şey de olamaz. Ve yine arkadaşlar burada başka bir nokta ayetle ilgili. Peygamber aleyhissalatü vesselam bize her şeyi haber verdiğini söylüyor. Ve Allah da bize dinimizi tamamladığını söylüyor. Peygamber bizi Allah'a yaklaştıracak her şeyi haber verdiğini söylüyor. Allah da diyor ki ben bugün size dininizi ne yaptım? Dininizi tamamladım. Ve hatta ehli kitap Hazreti Ömer'e ne diyorlardı arkadaşlar Buhari ve Müslim'deki bir rivayette? Bu ayet bizim üzerimize inmiş olsaydı biz bugünü bayram edinirdik diyorlar. Neden? Çünkü Allah subhanahu teala bu ümmete çok büyük bir nimet vermiştir. Dinlerini artık onlar için ne yapmıştır? Tamamlamıştır. Hiç kimse onu arttıramaz ve ne yapamaz arkadaşlar? Eksiltemez. Çünkü bu ayet bizden önceki insanlar için inmiştir. Bu ayet bizden önceki insanlar için inmiştir. Ve usulde biliyorsunuz bizden önceki şeriatlar bizim için de şeriat olur mu? Bizim için de geçerliliği var mıdır? Yok mudur? Alimler arasında ihtilaf meselesidir. Velev ki diyelim biz bizim için o da şeriattır diyenlerin görüşünü alırsak dahi bu alimler dememişlerdir. Tüm şeriatlar bizim için geçerlidir.
Bazı şartlar koşmuşlardır arkadaşlar. Bazıları kesinlikle değildir demişlerdir. Bizim için önceki şeriatlar şeriattır diyenler de bir, Allah zikrettiği yerde onu övüyor veya inkar etmeden zikrediyorsa, ikrar ediyorsa ve bizim şeriatımızda da bunu yasaklayacak bir şey gelmemişse eğer bu bizim için şeriat olur diyorlar. Bizim şeriatımızda da bunu yasaklayacak bir şey gelmemişse şeriat olur diyorlar. Şimdi biz bu ruhbaniyet meselesini ele alalım ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir, İslam'da yeni bir müessese çıkarmayı inkar etmesi, kullu bid'atin dalalah demesi, bütün bidatler sapıklıktır demesi ve İslam'da ruhbaniyet yoktur deyişi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize gösteriyor ki bu velev önceki şeriatler bizim için şeriattır diyen alimlerin şartlarına göre dahi ne değildir arkadaşlar? Kesinlikle bizim için geçerli değildir. Ve aynı zamanda arkadaşlar biz ehli kitaba ne yapmakla görevliyiz arkadaşlar? Muhalefet etmekle görevliyiz. Hatta Buhari'de Yahudiler artık peygamberin onlara o kadar muhalefet ettiğini görünce ne diyorlardı? Ya bu adam hiçbir şey bırakmadı ki bizim yaptığımız mutlaka onda bize muhalefet etti diyordu. Elbisede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara muhalefet etti. Namaz kılma şeklinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara muhalefet etti. Sakal şeklinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara muhalefet etti. Oruç şeklinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara muhalefet etti. İlâ mâ âhirihi. Yani biz ehli kitabın din alanında yapmış olduğu bir şeyi yapmakla memur değiliz. Bilakis biz bundan ne yapmakla? Buna muhalefet etmekle memuruz. Hatta arkadaşlar biliyorsunuz mezheplerimizden İslam ümmetinin kabul ettiği, tabi olunan mezheplerden Maliki mezhebi ehli Medine'nin amelini, Medine ehlinin amelini çok ön planda tutar. Öyle değil mi? Fakat diğer mezhepler bunu kesinlikle kabul etmemişlerdir. Sünnetin varlığıyla beraber Medine ehlinin amelini kabul etmemişlerdir. Medine ehli ilimlerine, takvalarına, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın övmüş olduğu zaman olmalarına rağmen eğer biz sünnetin varlığıyla beraber bunlara muhalefet edebiliyorsak o zaman ehli kitaba nedir arkadaşlar? Bir tarikin evla hayda hayda ne yapmaktır? Muhalefet edilir. O zaman buradan anladığımız kadarıyla bir, ne ayetten başlangıç olarak bidatın güzelliğine, Allah'ın bunu övdüğüne hiçbir şekilde delil yoktur. Ne de aynı zamanda diğer genel şer'i kaideler ışığında bunu ele aldığımız zaman görüyoruz ki ne değildir arkadaşlar? Bidat ehlinin getirmiş olduğu bu ayette hiçbir şekilde ne yoktur? Delil yoktur. Yani ilk başta ayetin kendisiyle olayı çürütüyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Genel şer'i kaideleri ve genel bazı kurallarla bu bidat ehlinin almış olduğu delili çürütmeye çalışıyoruz. Yine arkadaşlar böyle fazla uzatmayalım, vaktimiz yetsin diye. Bidat ehlinin delil almış olduğu meselelerden bir tanesi de arkadaşlar Kur'an'ın cemi meselesidir.
Çünkü Kur'an Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında toplanmamıştır. Hazreti Ömer, Hazreti Osman döneminde, Hazreti Ebu Bekir döneminde Kur'an-ı Kerim bir mushafta toplanılmış. Hazreti Osman döneminde de ne yapılmıştır? Çoğaltılmıştır. Bidat ehli diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında Kur'an bu şekilde toplanılıp çoğaltılmamış. O zaman sahabenin böyle bir amel yapması bize neyi gösteriyor? Sahabenin böyle bir amel yapması bize gösteriyor ki dinde yeni bidatler ne yapılabilir? Dinde yeni bidatler çıkarılabilir. Şimdi biz yine kıssayı baştan ele alalım ki arkadaşlar bu kıssada delil var mıdır, yok mudur? Bidat ehlinin deyişine oradan ne yapalım arkadaşlar? Oradan sonuca ulaşalım. Hazreti Ebu Bekir döneminde arkadaşlar Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bekir'e geliyor. Diyor ki ya Ebu Bekir, Yemame'de kariler, hafızlarımız şehit oldu. Ve ben korkuyorum ki daha fazla kari, yani Kur'an okuyanlar, Kur'an'ı ezbere bilenler ölsünler ve bu şekilde Kur'an-ı Kerim ne olsun, insanların Kur'an'ı ezbere bilenlerin birçoğu şehit olmuş olsun diyor. Onun için diyor gel biz ne yapalım, bu Kur'an'ı toplayalım. Yani bir mushafa toplayalım. Velev bütün kariler vurulsa da şehit olsalar da bizim elimizde Kur'an ne olsun? Kur'an mevcut olsun diyor. Bütün Kur'an toplu bir halde mevcut olsun diyor. Tabi Hazreti Ebu Bekir arkadaşlar ilk etapta kabul edemiyor. Nasıl diyor ben bir şey yaparım ki Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu yapmamıştır. Daha sonra tabi Zeyd bin Sabit'e gönderiyor birini, onu çağırtırıyor. Ona Hazreti Ömer'in görüşünü söylüyor. Ömer diyor bana böyle böyle söyledi. Zeyd bin Sabit de şaşırıyor. Nasıl diyor Peygamber aleyhissalatü vesselamın yapmayacağı bir şeyi yaparız. Daha sonra arkadaşlar diğer sahabeden de hiç kimse buna inkar etmeyince, yani sahabenin hepsinin görüşü neredeyse sukut olarak birleşince ne yapıyor Hazreti Ömer arkadaşlar, Hazreti Ebu Bekir? Kur'an-ı Kerim'i toplattırıyor ve bir ne yapıyor? Bir mushafta topluyor, yanına alıyor. Hazreti Ebu Bekir vefat edince Hazreti Ömer'e geçiyor. Hazreti Ömer vefat edince kızı Hafsa alıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın aynı zamanda eşi olan annemiz Hafsa'da kalıyor. Hazreti Osman döneminde arkadaşlar Hazreti Huzeyfe Şam'dan geliyor. Hazreti Osman'a diyor ki ya diyor bu ümmet Yahudi ve Hristiyanların kitapta ihtilaf ettiği gibi ihtilaf etmeden gel bir şeyler yap. Çünkü Hazreti Huzeyfe dışarıdayken savaşlar esnasında insanların Kur'an'ı çok farklı okuduğunu görüyor. Özellikle Arapçayı sonradan öğrenenler veya Arap olmayanların bu tür beldelerde Kur'an-ı Kerim'in yanlış okunduğunu veyahut da ayetlerin tam anlaşılmadığını görünce Hazreti Huzeyfe korkuyor ve Hazreti Osman'a ne yapıyor? Böyle bir teklifte bulunuyor. Hazreti Osman'a diyor ki gel diyor bir şey yap. Yani insanlar Yahudi ve Hristiyanların kitapta ihtilaf etmediği gibi etmeden gel sen de bir şeyler yap diyorlar. O da Hazreti Osman Hazreti Hafsa'dan mushafı istiyor. Mushafı önce çoğaltıyorlar. Birkaç tane sahabe aracılığıyla çoğaltıyorlar ve diyor ki eğer ihtilaf ederseniz Kureyş lügatı üzerine yazınız. Çünkü Kur'an onların lügatı üzerine indirildi. Daha sonra Hazreti Osman bu çoğaltılan Kur'anları tüm beldelere gönderiyor ve var olan Kur'anların yakılmasını emrediyor. Yani çünkü ne olmasın, ihtilaf olmasın diye kıraatte, okunuşta, anlaşılmada var olan diğer Kur'anların ne yapmasını, yakılmasını söylüyor. Bir defa burada